Evet arkadaşlar, bugün günlerden cumartesi ve biz nihayet kaç ay sonra Köln'e gidebiliyoruz.
Evet.
Ee, o kadar uzun zaman Köln'e gitmeyi bekledik. Bu hafta gideriz, bu hafta gideriz dedik. Gidemedik. Yani Köln şurada yakınımızda yani. Bir buçuk saatlik mesafede arabayla.
Aynen. Bir, bir saat, bir buçuk saat.
Ama biz gitmedik. Yani malum ev taşıyorduk filan. Neyse uzun zamandır da video atmıyordum. Ev taşıdığımız için meşguldük, yoğunduk. Sonra iş, iş buldum, çalışıyorum.
Stresliydik.
Filandı filandı. İşte başımıza bir ton olaylar geldi. Onlarla uğraşıyoruz derken bugün bir Köln'e giderken havamız değişsin, bir video çekelim dedik. Şu an yoldayız. Daha yeni e, arabaya bindik, yola çıktık. Yoldan bir kahve alacağız. Sonra yolumuza devam edeceğiz. Yani tahmini bir buçuk saat falan diye düşünüyoruz yolumuzu. Bir saat, bir buçuk saat. Bakalım Köln'ü, Dom'u görelim bakalım. Yani o kadar kaç, altı ay oldu geleli. Daha yeni gidiyorum.
Kocam sağ olsun beni götürüyor. <laughs>
Neyse, önceliklerimiz farklıydı diyelim. Evet arkadaşlar, sonunda gelebildik. Biraz trafik vardı. Ve park yeri bulmada biraz zorlandık.
Yerin yedi kat altına park ettim.
Yani yedi, <laughs> yani yedi katlı park yerinde en yedinci kata park yeri bulabildik. Ama geldik yani. Şu an Dom'un oraya önüne doğru yürüyoruz. Şöyle tam ilk tepkim böyle arabada bir gördüm uzaktan. Ağzım açık kaldı gerçekten. Şimdi yakından bakalım nasıl gözükecek.
Şimdi yakınına gidiyoruz. Ja, Schatz, habe ich doch gesagt.
Ya.
Yani hafta sonu olmasına rağmen çok da kalabalık değil gibi. Ya evet arkadaşlar. Önü bu taraf mı?
Diğer taraf da oradan mı gittim, buradan mı?
Ya zaten devam et.
Şu an arka tarafındayız.
Arka tarafından gelmişiz.
Arka tarafı galiba restorasyon çalışması yapılıyor birkaç tane.
Ha evet, burada bir restorasyon yapılıyor. Arka tarafını gördük ve önüne doğru yürüyoruz. Bakın önden de görüyoruz. Evet, sen önce gelmiş miydin bana?
Ben ben galiba önünden geçtim. Ama böyle yürüyerek yakından görmedim.
Kıyısından geçmiş bu.
Yani. Ve kışın Weihnachtsmarkt da burada kuruluyor.
Ha, evet, kışında.
Köln'ün Weihnachtsmarkt'ı o ünlü fotoğraflarda hep gösterilen. Buradan böyle başlıyor, oraya kadar gidiyor.
Şu an kendimizi gösteriyoruz. Ay rüzgar da var. Şöyle şöyle.
Yine önüne doğru gidiyoruz. Zaten kalabalık.
Aa.
Sürekli videolarda gö-
Diğer tarafı göstereyim.
Evet arkadaşlar, şimdi domun içine giriyoruz. Yani bir kiliseye girerken bu kadar heyecan alacağımı düşünmemiştim. Evet arkadaşlar, Almanya'ya geldiğimden beri ilk gezdiğim kilise Dom olabilir. Bence hiç gitmedik bir tarihi kiliseye. Böyle bir şey var. Heykeller falan var arkada. Güzel. Güzel gözüküyor. Şuradaki heykele bakın. Arkadaşlar biz burada yeşili görmek için geliyoruz ama burada insanlar genelde ibadet ediyorlar. İbadet etmek için gelenler falan da var. Yani mum yakıp duasını edip işte bir dilek dileyecekse dileyen de var. Tabii bunların inancı bizim kültürümüzdeki yani Müslüman inancıyla farklı. Hani bunların ibadeti de böyle oluyor yani. <laughs> Hani nasıl aa, kiliseye girdim, işte bir Müslüman kiliseye girebilir mi, şey yapabilir mi tantanasından çok buranın tarihi bir geçmişi olduğunu o gözüyle bakmak lazım. Şu an kocamı arıyorum. Kocam nerede? Oturuyor şu an. Ne yapıyorsun Burcu?
Ya aslında çok boşaltmak istiyorum da dini bir mekan olduğu için onun için saygı gösteriyorum.
<laughs> Evet aşkım, insanlar, insanlar dua ediyor. Bizim şimdi camilerimizde böyle şeyler yapılsa senin hoşuna gider miydi?
Aynen. Aynen. Onun için ben de yapmıyorum.
Ya.
Yapsam kralını yaparım ama gerek yok.
Neyse arkadaşlar. Oturuyoruz artık.
Ama içerisi serin, güzel.
Chester'in.
Güzel. Ben, ben hikaye yaptım bu arada.
Ne yaptın?
Her an her şey olabilir.
Ne yaptın?
Gösteriyorum şans. Nasıl güzel oldu. Şöyle aldım.
Hmm. Güzel.
Yani.
Ben de atayım.
Ha, orada kapı var.
Evet arkadaşlar, o muhteşem Köln Katedrali'ne girdik.
Ohne die Liebe Gottes sind wir nichts. Wir sind Staub der Erde.
Bol bol heykel, bol bol mum ve dua eden insanlar vardı.
Deswegen brauchen wir ihn.
Yani bir e, kiliseden ne beklersin?
Wir brauchen den Glauben an die Auferstehung in der Ewigkeit Gottes.
Tarihi bir sürü eser var.
Dort und wir den Augen einer reinen, bedingungslosen
Yani gerçekten de büyük. Yani etkiliyor mu insanı?
Yani. Ben, beni, beni kendine çekemedi. <laughs>
<laughs> Burak kendine çekemiyor.
Yani insan birinci katını falan da gösterir. Zemin katta dolaşsın.
Biz yani belki diğer yerlerinde çok bir şey yoktur. Boş da olabilir yani. Bilmiyorum. Evet şimdi arkadaşlar şu meşhur insanların kilit kilitlediği o, o asma köprüdeyiz işte.
Yani asma asma kilit bağladı.
Asma kilit köprüsü. Ne diyorlar ki buraya bilmiyorum. Baya her yerde kilit var. Orayı göstereyim. Çok kalabalık.
Kalabalık geçecek.
Ama bu taraf geliyor. Ondan.
Orada şey bağlamış.
Ya şimdi sonsuza dek birbirinizi mi sevdiniz? Ne?
Bizdeki Galata Kulesi mantığı.
Burası daha çok dikkatimi çekti.
Davon gehe ich aus. Ich mache einen Vorschlag.
Güzel çıkıyorsun abla.
Das war so unnötig lange.
Ha? Aa, şurada gondol var. Ay şey, dönme dolap.
Ya ya. Evet arkadaşlar. Dönüp dolaştık yine Köln'ün önüne geldik. Ay, Dom'un önüne geldik. İşte Köln ne ya? Dom'un önüne geldik. Yemek yedik. Ee, yarım saat ne yesek diye düşündük. Sonra nerede ne yiyebiliriz diye düşündük. En sonunda e, daha önce yediğimiz bir yerin şubesini bulup orada yedik. Neydi adı? Extra.
Ek, ekstra blunt.
Ha, Extra Blood diye bir yer var. Orada hamburger yedik. Öneririz, güzel. Tabii dondurma yesek mi yemesek mi? Ve kararsız tam Dom'un karşısında. Öyle. Size son kez bir Dom'u göstereyim. Sonra kapatacağım. Hadi buraya kadar yeterli. Dom işte Köln'ün Dom'unu görmeye geldik. Yani şey, Almanya'da Köln'ün önündeki Weihnachten da çok ünlü.
Aynen. Onun kurulduğu yer bura.
Ve bu bu alana kuruluyormuş. Şimdi artık onları çekeriz. Evet arkadaşlar, bizim Dom vlogumuz bu kadardı.
Maceramız. Burada da böyle bir taş var.
Bir sonraki videolarımı izlemek için lütfen takipte kalın. Ama buradan da güzel fotoğraf çekiyorlar.
Aynen, buradan da istiyorsan çekim var.